Sevgili seyirciler, bugün Denizli'nin bir değeri Eski Taç Ev yeni görünümüyle eskiyi yanında barındırarak açılıyor. Bu Taçev'in açılışında aslında iki gizli mimar var. Bu mimarlardan biri Fatma Deda, diğeri Nazlı Çimendağ. Ee, sizi bir kadın girişimci olarak burada görmekten çok mutluyum. Öncelikle neler iste- söylemek istersiniz? Fatma Hanım, sizle başlayalım.
Çok teşekkür ediyorum. Sizin de desteklerinizden dolayı. Sizlere de hoş geldiniz diyorum. İnşallah hayırlısı olur. Burada çok ideallerimiz olarak böyle bir işe giriştik. Ee, misafirlerimizi ağırlamaya devam edeceğiz diye düşünüyorum. <laughs>
Ee, siz de e, genç bir girişimci olarak neler söylemek istersiniz?
Ben de çok mutluyum Fatma Hanım'la bu girişimde bulunduğum için. Genç bir kadın girişimci olarak çok mutluyum. Birlikte daha güçlü olacağız, daha iyi yerlere geleceğiz.
Ee, şöyle söyleyeyim, burada neler üretilecek? Ee, yani müşterileriniz nelerle buluşacak? Birazcık onlardan bahseder misiniz?
Biz şey e, iş olarak organik ürünlerle devam etmeyi düşünüyoruz. Köy ürünleriyle, kooperatiflerle, daha çok kadınların ürettiği şeylerle öne çıkmaya çalışıyoruz. Çalışacağız daha doğrusu. Yeni başladık işte, inşallah bundan sonra daha çok şeyler üreteceğiz, daha çok şeyler yapacağız yani.
Ee, Nazlı Hanım, peki e, bu kadınların içerisinde olduğu şey e, organizasyonda siz arkadaşlarınızı organize ettiniz mi? Ee, size ürünleriyle destek olacaklar mı?
Tabii benim de kendi çapımda diyeyim çevrem. Dört gözle buranın aktif hale gelmesini bekliyorlar. Hep beraber burayı kalkındıracağız.
Çok teşekkür ederim, hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet. Eee, Eski Taç Ev tabii önemli bir eee, kültürü de getiriyordu. Bu eski bir tarihi bir binaydı. Eee, biz buranın yeniden inşa edilmesini istedik. Eee, ve yeniden dekore ederek yine Denizlilerin hizmetine sunduk. Ve ailelerimizle birlikte eee, yaptığımız güzel bir girişimdi. Umuyorum burada daha güzel anılar biriktirmek için eee, güzel bir alan inşa ettik. Eee, umarım Denizliler için de eee, keyifli bir ortam yaratmış ol- olmuşuzdur.
Ee, burada siz ve Ayhan Çimendağ'ın yanı sıra aileleriniz de içeride. Aslında buraya bir de kadın eli değecek. Ondan da bahseder misiniz?
Evet, tabii ki e, kadın eli. Eee, annelerimiz, kardeşlerimiz e, burada e, buranın mutfağını e, ve her alanını inşa ediyor. Bizler sadece tabii girişimci olarak uzaktan destek veriyoruz. E, tamamen e, Annelerimiz inşa etti burayı, kadınlarımız inşa etti. E, Zaten bunun da şeyini, kadınların emeğinin de sergilendiği bir yer olmasını istiyoruz buranın. E, Bununla ilgili de girişimlerimiz var. E, Ev yapımı, kadınların yaptığı, evde üretilen, daha çok kadın kooperatiflerinin ürettiği ürünlerin sergilendiği, teşhir edildiği, satıldığı, tüketildiği bir yer olmasını istiyoruz. Umuyorum başarıya ulaşacağız. Öyle bir, bir rağbet var zaten. Çok teşekkür ediyoruz katılan herkese, ilgi gösteren herkese.
Çok teşekkürler.
Evet, çok teşekkür ederiz. Ee, sizin de söylediğiniz gibi Eski Taç Ev e, yeni bir görünümüyle ama e, doğasına hiç dokunmadan e, restorasyonu yapılıp e, sonrasında bugün itibariyle de resmen artık hizmete açılıyor. E, iki farklı şey düşündük bunu yaparken. Hem genç iki girişimci olarak e, ailelerimizle beraber bir şeyler yapmak istedik. Ama bir o kadar kıymetli olanı da e, gerçekten e, bu kentin yaşaması gereken bir değerini ayakta tutmak istedik. Bu konuda da sağ olsunlar e, gerek tadilat sürecinde gerek restorasyon sürecinde önümüzü açtılar. E, gerek devlet büyükleri gerek mülk sahipleri. E, en nihayetinde Denizli o çok özlediği Taçev'de yeniden e, kahkaha atacağı e, günleri geçirsin istiyoruz. Siz de buraya kadar geldiniz, ayağınıza sağlık.
Konuklarınız da var. Öncelikle konuğunuzu tanıyalım, sizi tanıyalım.
Belediye İş Sendikası Denizli Şube Başkanı Uğur Cihan, Ayhan Çimendağ kardeşime yeni açmış olduğu iş yerine inşallah hayırlı bol kazançlar diliyoruz. Allah utandırmasın.
Çok teşekkürler.
Ben öncelikle e, tabii eski binaların e, bu şekilde yapılıp restore edilip böyle güzel işletmelere verilmesinden dolayı başta Büyükşehir Başkanımız olmak üzere işletme e, mantığında olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Tabii ki Can olsun, Ayhan olsun bizim yıllardır bir tanıdığımız, bildiğimiz güzel insanlar. Hele hele e, sadece medyadan değil, medya dışında böyle işlere girmesi de bizim e, benim açımdan çok güzel. Çünkü e, sadece e, bir işletme bazında baktığımız zaman e, medya sektöründeki arkadaşlar değişik sektörlere girdiği zaman hepsini tanı tanıyabiliyor. Hepsini tanıması demek de bütün güzellikleri ortaya koyabilme adına e, güzel bir olay. Ben inşallah e, her iki arkadaşım burada başarılı olacaklarına inanıyorum. Tabii ki sadece e, burada e, yemek üzerine kalmayacak arkadaşlarımız. Biz e, hem Ayhan Bey kardeşim hem Can e, kardeşimle de görüşmeler yaptık. Onlar da bize buradan çal ürünleriyle ilgili bir stand e, hazırlayacaklar. Burada e, on dört tane mamulümüz var şu anda e, üretime başladığımız. Ondan da aynı zamanda burada satış yapılacak. Onun da lansmanı yine burada olacak. E, nasip olsa bir yirmi gün bir ay sonra. Ondan dolayı hem benim için hem Çal için hem arkadaşlar çok önemli bir yer. İnşallah bundan sonra yenileri açılır. E, pandemi de olmaz. Herkes e, kazancıyla, bereketiyle güzel işler yapar diye temennisinde bulunuyorum.
Eski Taç Ev'in açılışına değerli konuklar gelmeye devam ediyor. Şu anda yanımızda İzmir Denizliler Derneği Başkanı Veli Kasap var. Veli Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, tabii bugün aslında Ahmet abi bizim gönüllerin şeyi, abisi, yani samimi söylüyorum. Denizli'nin gülen yüzü, Denizli'nin şivesi. Onun için bir de bizim dernekte basın danışmanı yaptığı için böyle günde onu yalnız bırakmak mümkün değil. İşte ben ve yönetim kurulu olarak bugün buraya geldik. Ahmet abi ve eşlerine bol hayırlı işler, bol kazançlar, bol müşteriler diliyoruz. Onun için bir de kendi memleketimiz, onun havasını da aldık. Ve inşallah biraz sonra açılıştan sonra tekrar İzmir'e geri döneceğiz.
Merhaba, hoş bulduk. Bugün çok önemli bir davete icabet ediyoruz. Bizim Babadağ Belediye'mizin basın danışmanı sevgili kardeşimiz Ayhan Çimendağ'ın yeni işletmesinin açılışına geldik. Tabii burası çok uzun yıllardan beri hizmet vermiyordu. Eskiden bizim gençliğimizde Taç Ev olarak bildiğimiz bir işletme. Ayhan kardeşim de çok emek verdi, yeniledi, restorasyon yaptı. Yeniden hizmeti açıyor. Ben tekrar kendisine hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bol kazançlar diliyorum inşallah.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Başkanım peki Babadağ ürünlerini burada görebilecek miyiz?
İnşallah ilerleyen zamanda e, o da olur. Neden olmasın yani inşallah.
Çok teşekkürler başkanım.
Evet, evet. Tarihinden tabii buranın geçmişi de çok eski ve yıllar boyunca Denizli'nin birçok ünlü simasını da hep böyle ağırlamış, güzel anlar yaşatmış, birçok güzel kararlara da imza atılmış bir yer. Şu anda da görüyorum ki emin ellerde tekrar küllerinden yeniden canlanmış olacak. Hayırlı uğurlu olsun.
Değerli konuklar, Eski Taç Evi'nin açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Osman Zolan, ayaklarının tozuyla hoş geldiniz. Ve e, Çal Belediye Başkanım, Baklan Belediye Başkanım, Honaz Belediye Başkanım ve Baklan Belediye Başkanım, Pamukkale Belediye Başkanım buradaydı. İl Başkanımız zaten bunu en Sayın Atlı burada. Sayın Yücel kardeşimle yıllardır birlikteyiz. Hoş geldiniz. Amin Başkanım burada. İzmir Denizler Dernek Başkanım burada. Ve bütün dostlara çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah arzu ettikleri hedeflere, güzelliklere kavuşsunlar. Daha da güzel yerler açma noktasında inşallah e, moral bulsunlar, efendim hedeflere ulaşsınlar, imkan bulsunlar diyorum. Bu duygularla e, tekrar hayırlı ve uğurlu olsun diyor. Kurdelamızı kesiyoruz hep birlikte. Buyurun.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet. Ya Bismillah diyoruz. Evet. Hayırlı uğurlu olsun.